Baş pehlivanlık final müsabakaları iki bin
Evet değerli son kez o plaseleri hazırlayın. Baş pehlivanlarımıza dualarla, alkışlarla diyelim maşallah.
Kemrinde bekleniyorsunuz sayın.
Gel, gel bu tarafa doğru. Alkışları, alkışlar sana. Ömer Niyazi İşleyin, Yücel Yılmaz'ın pehlivanı, iş adamı Özkan Savran'ın pehlivanı, Emirhan Ergin, Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ramazan. Alkış, baskı olur. Kıran kırana güreş yapan baş pehlivanlarımıza kocaman alkış isterim. Evet, tüm telefonların ışıklarını yakıyoruz. Davulcular vur. Alkış yapalım, alkış.
Alkış yapılın. Evet, sahayı boşaltıyoruz. Evet, sahayı boşaltıyoruz. Madalyaları takdim etmek üzere. Evet, değerli protokolümüz seki yağlı pehlivan güreşleri bitti, paydos. Bu er meydanında buluşalım. Hoşçakalın.